Sayın Taşdemir.
Sayın, Sayın Başkan, e, Hrant Dink'in katledilişinin dokuzuncu yılı e, dolayısıyla Hrant şahsında demokrasi ve barış mücadelesinde yaşamını yitiren herkesi bir kez daha saygıyla anıyorum. E, maalesef Hrant'tan sonra da katliam ve infazlar e, durmadı. Her gün yeni bir katliam ve infaz yaşanıyor. En son Ağrı'nın Doğubeyazıt ilçesine bağlı Güngören köyü kırsalında Bekir Angi adlı bir yurttaş İran'da yaşayan akrabalarını ziyaret etmek isterken Taşdelen sınır karakolundaki askerlerce e, işkence edilerek katlediliyor. E, o esnada aile e, telefonla Bekir'i ararken işkence sesleri e, ve katledilme esnası aileye de e, dinletiliyor. Daha sonra Bekir Angi'nin e, cenazesi bir battaniyeye sarılıp İran sınırına bırakılıyor. Ertesi gün İran sınırındaki askerlerce bulunan cenaze Gürbulak sınır kapısından aileye